Aslında Başak duvar işçisidir. Başak Burcu duvar işçisidir. Şimdi duvar işçiliği de çok orta çağda falan böyle çok önemli bir şeydir yani. Bu aslında şeydir. Mabedi temizleyen ve hazırlayan anlamına gelir. Tamam mı aşkım? Mabedi temizleyen ve hazırlayan, yani bir tapınağı duvar işçileri boyarlar, silerler, tozları temizlerler. Anlatabildim mi? Pırıl pırıl yaparlar ve o kiliseyi, mabedi, duvar işçileri ibadete hazırlar. Genellikle de bu duvar işçileri, bununla ilgili bir film bile var. Filmin adı Andrea. Andrea, siyah beyaz bir Rus filmi bu. Andrea soyadını hatırlayamıyorum. Siyah beyaz Rus yazın. Stanislavski miydi? Stanislavski olabilir. Ya çok eskiden izledim ya. Ne zaman izledim biliyor musunuz? 2008'de izledim bunu ben. Andrea soyadı da bir şeydi. Bulunca paylaşırım size. Hemen zaten canlı yayını kapattıktan sonra ararım, bulurum, izletirim size. Bir duvar işçisinin hayat öyküsünü anlatıyor. Çok güzel bir film. Ya bilmiyorum, sanat filmlerini sever misiniz? Bağımsız, yani yavaş ilerliyor, çok akmıyor, yavaş yavaş gidiyor. Sıkılır mısınız bilmiyorum ama konusu ilginç. Şimdi bu duvar işçiliği mevzusu da çok enteresandır. Duvar işçileri her zaman ibadete hazırlar. Tamam mı? İbadete hazırlama mevzusu da şu. Aslında bunlar masonlara da bağlı gruplardır. Yani bütün duvar işçileri aslında masonlara bağlıdır. Masonların içindedir. Ve her duvar işçisi bir masondur aslında. Ama onların görevi odur. İbadete hazırlamaktır ve orada ilahiler okunur, ayinler yapılır. Bu ayinlerde de seans gibi düşün bunu. Yani insanlar tabii farklı deneyimler yaşıyorlar sonuçta. Hani enerjiyi yükseltiyorlar değil mi? Böyle bir durum var. İlahiler okunuyor falan. Orada oturuyorlar, ilahi dinliyorlar. Böyle bir dini bir ayin yapılıyor orada sonuçta. Yani bu kutsal bir şey, özel bir şey. Çok ruhsal bir şey aynı zamanda. İşte bu ruhsallığa hazırlayan aslında mekanın bütün enerjisini temizleyen, mekanı bu kutsallığa hazırlayan, anlatabildim mi? Bir Duvar işçileridir. Onlar yaparlar bu işi. Ve duvar işçileri, yani bunlar farklı medeniyetlerde de görülüyor ama en çok Hristiyanlıkta var tabii ki. Ama farklı başka yerlerde de görülüyor. Mesela bizde de var onlardan. Değil mi? Duvarlardaki resimleri restore ediyorlar mesela. Anlatabildim mi? Yani bunlar eskiden de varmış. Osmanlı zamanında da duvar işçileri var aslında. Onlar da saraya bağlı oluyorlar. Saraya bağlı çalışıyorlar. Onlar da aslında bir mabedi ibadete hazırlıyorlar. Bu çok özel bir görev yalnız. Bu çok özel bir görev. Ya bu görevi herkes yapamıyor. Yani seçiliyor. Aralarından seçiliyor. Ve enerjilerine göre tabii ki insanların enerjilerine göre seçiliyor. Ailesine göre, genetiğine göre seçiliyor. Herkesin yapabileceği bir iş değil bu yani. Kolay bir iş değil. Ve zor bir iş ve sonunda da ibadet ediliyor işte. Anladın mı? Orada da ruhsallık yapılıyor. Yani aslında Başak hazırlayandır. Başak aslında ruhsallığa hazırlayandır. Altyapısını yapandır, çanak tutandır, temizleyendir. Enerjiyi temizleyip aslında ruhsallığa hazırlar bizi. Ruhsal sıçrayışa hazırlar. Tamam mı? Yani balık da ruhsallıktır. O da ibadet etmektir. O da dini ayinler yapmaktır mesela. İçerideki dini ayinleri ve kişileri de balık sembolize eder. Yani aslında 6-12 aksı biraz böyle bir akstır. Ama biz bunu çok anlayamıyoruz. Yani biz bunu çok günlük hayata vurduğumuz için işte ne diyoruz? Sağlık diyoruz, işte günlük işler diyoruz, hizmet sektörü diyoruz falan filan. Anlatabildim mi? Aslında duvar işçiliğinden geliyor Başak. Ve şöyledir ki Yahudiler için çok da önemlidir bu durum. Yahudiler için aslında o kadar çok önemlidir ki duvar işçiliği konusu, mabet temizleyicileri konusu. Onların takvimi bile Eylül'de başlar. Yani Başak'tır başlangıcı. Yani Yahudilerin takvim başlangıcı Başak'tır. Eylül ayıdır. Onlar çok daha fazla önemsiyorlar. Çok değerli onlar için. Yahudiler için aşırı değerli bu konu. Ve bu konuyla ilgili de yani bir sürü şeyler var. Mesela Eylül'de okulların açılması. Mesela işte iş yerlerinin açılması, sezonların hep Eylül'de açılması sürekli. Yani şu anda bizim mesela bütün yaptığımız işler hepsi Eylül'de açılıyor. Hepsi Eylül'de açılıyor. O oradan geliyor işte. O gelenek aslında Yehova'dan geliyor.
Benim bütün ayarlarım yükseldi şimdi mesela.
<laughs> Gördüm teyze ne dedi? Benim bütün ayarlarım yükseldi şimdi dedi. <laughs>
Vallahi bak bütün gün bahçedeki masa boş çürüyecek yani.
Ayarlarım yükseldi dedi.
Tamam yapalım.
<laughs> Trakyalı teyzem ya.
Gitarlarınız pas tuttu seslerim kısa kısa. Lütfen gelin.
Sen duymuyor musun? Dün çaldım. Hatta, pardon 2 gün önce çaldım.
Çok az ama burada niye çalmıyorsun?
Burada karakoldan çok severim.
Çok komikler.
Ya ben şarap ikram edeceğim tamam işte.
<laughs> Bak şarap ikram edeceğim sana diyor.
Görüşürüz abla, kendine iyi bak.
Gördün mü? Sana diyor şarap ikram edeceğim gel diyor. Evet. Yahova'dan geliyor bu gelenek. Yahova'dan. Bu duvar işçiliği hikayesi. Şimdi o zaman ne oluyor? Bu güneş tutulmasını da ona uydurursak ne oluyor mesela? Ne çıkıyor karşımıza? Demek ki biz bir ruhsal uyanış, bir dini ayin yaşıyoruz bu balıkla birlikte. Oraya doğru gidiyoruz. Kuzey ay düğümü çünkü balık. Onun temizleyiciliğini yapacak olan da bu Başak Burcu güneş tutulması olacak. Onun altyapısını yapacak. Biz şimdi şey zannediyoruz. Balığı kapattık, Başak'a gidiyoruz zannettik ya biraz güneş tutulmasıyla. Ama öyle değil. Aslında biz Başak'la birlikte yeni hazırlıkların içerisine giriyoruz. Evet, gelelim tarot kartlarına. Haklısınız. Tılsım kartları. Şimdi birkaç örnek göstereyim size bu konuda. Bu duvar işçiliğiyle alakalı olarak. En önemlisi tılsım üçlüsüdür. Herkes bilir tılsım üçlüsünü ve tılsım altılısını. Altılıyı göstereceğim. Bir de tılsım üçlüsünü göstereceğim size. Orada direkt duvar işçileri vardır. Tamam, çok ilginç konular size. Hadi bakalım. İyisiniz yine bugün. Bugün yine iyisiniz. Kaptınız yine. Benim içimden her geçen gün yeni yeni değişik değişik ansiklopedi gibi. Düğmeye bas, bilgisayar gibi konu çıksın. Ya işte hep şey oluyor ya. Çok bilgi toplamışım zamanında. Çok okurdum eskiden. Çok araştırırdım. Hiç anlatmazdım da kimseye. Şimdi çıkarıyoruz onlara. Bakayım bana yabancı şey tanıdık gelen hangisi olacak burada? Bakayım bakayım. Bakayım bakayım tanıdık gelen duvar işçilerine bir bakacağım. Ya çok uzadın. Çok uzadın çok. Hadi hemen hemen. Hemen hemen hemen. Tılsım işçileri, işçileri, işçileri. Evet bu. Bu duvar işçileri işte. Tılsım üçlüsü.
Yani tılsım üçlüsü kesinlikle duvar işçilerinin kartıdır. Yani bunu tarot da gösterir. Çok egzantrik konular. Ve tılsım altılısı. Bu da duvar işçileridir yine. Yani bu kişi, bu ortadaki bu parayı dağıtan kişi aslında duvar işçileridir. Arkada da bakın terazi kartı var. Gerçi bunu gerçek tarottan bakmak lazım ama. Gerçek tarotum da var ama neyse şimdilik buradan göstereyim size. Bu da tılsım kartları, bu da duvar işçisi. Zekat veren bir, evet, yardımlaşma yapan. Aslında altındaki ayak ucundaki fakir çocuklar değil. Kim biliyor musunuz? Yeni duvar işçileri. Yani yardım ettikleri, burs verdikleri gibi düşünün. Para yardımında bulundukları, yardım ettikleri yeni duvar işçileri aslında. Küçükten alıyorlar çünkü. Çocukken de alıyorlar. Ya bu bir ritüel gibi böyle. Anlatabildim mi? Ritüel gibi düşün bunu. Ritüel gibi bir şey bu. Güzel bence, güzel konu. Değişik. Evet. Burada böyle bir konu var. Bence bu konu güzel de bir konu. Bu Başak temasını bize en doğru anlatabilecek bir konu aslında bakarsanız. Çünkü biz Başak'ı hep görüyoruz ya, hizmet diyoruz. Aslında hizmet dediğimiz gerçekten hizmet. Gerçekten hizmet ama mesela dedim ya, ruhsallığa hazırlamak. Yani Başaklarda öyle bir nitelik var demek ki. Aslında bir olaya bizi bir olayın içerisine götürüyor aslında. Anlatabildim mi? Yani ruhsal bir yolculuğun içerisinde bir hazırlıyor bizi aslında Başaklar. Böyle bir şey. Evde de öyledir ya, Başak Burcu mesela ev işlerini yapar, işte bir şekilde destek olur. Ne bileyim yemek getir götür bir şeyler yapar. O sırada da insanlar işlerini yaparlar mesela. Öyle bir durum olur. Mesela onun gibi bir şey. Yani ilginç bir Başak Burcu güneş tutulması yaşayacağız diyebilirim. 29 derecede olacak. Bizi hazırlayacak. Artık biz buradan bu Başak Burcu güneş tutulmasıyla birlikte yeni kılıfımıza giriyoruz. Yeni kılıfımıza girip artık ondan sonra da ruhumuz, yeni ruhumuz.
Kendimiz gibi olduğumuz ruhumuz. Onunla bir gelecek hayal edeceğiz. Yapabileceğimiz şeyler, yapamayacağımız şeyler bakacağız. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu da YouTube'da paylaşmayı düşünüyorum. İzniniz olursa. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Şöyle küçük bir açıklama niyetinde. Belki arkadaşlarımız da izlerler Başak Burcu'nun açıklamasını. Kendinize çok iyi bakın diyordum. Sizleri öpüyordum arkadaşlar. Görüşürüz. Umarım her şey yolunda gider hayatınızda bu evrede, bu güneş tutulması evresinde. Ben çok güzel olacağını düşünüyorum. Yani hak edenin hak ettiği yere gittiği güzel bir dönem olduğunu düşünüyorum. Arkamıza bakmayacağız. Yapacak bir şey yok. Böyle. Görüşürüz. Hoşça kalın.